Kafamız hep güzel dönüyorsa makaron. Birimiz sahnedeyse öbürümüz karakol. Mahalle gang full ile.
Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir günlüğüne dediğim gibi veteriner oluyoruz. Tıt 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 tıt. Ben yani büyüyünce de veteriner olmayı düşünüyorum. O yüzden hayvanları çok sevdiğim için veteriner olmayı çok istiyorum. Zaten büyüyünce de umarım veteriner olabilirim diye düşünüyorum. Ama video geçmeden önce video like atarsanız ve paylaşıp yorum yaparsanız çok sevinirim. Neyse hemen videomuza geçelim. Buralar neymiş? Ay. Yapmayalım. Bir tane kayıp kedi varmış. Bu kedi yani tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. Aa, şuradaki hayvanlara bakın, çok tatlılar. Arkadaşlar ben yılanı şey yapamam yani, tövbe estağfurullah. Ay şunu bakın. Ay, hoş geldiniz. Stella Hanım, hoş bulduk. Siz hemen şuradan ben size kıyafetinizi vereyim. Şu. Siz hemen üstünüzü şey yapın. Şu tuvalette giyinin. Ay tamam. Neyse ben de o sırada şurada oturacağım. Tamam arkadaşlar, benim üstümü giyineyim. Okey. Neyse ben en iyisi biraz daha yani birazcık başlamış bunu takabilecek. Bunu takmama gerek var mı? Ya ben biraz çirkin oldum ama neyse ya. Ay gel bakalım oğluşum, seni aşı yaptırma vakti. Merhaba hanımefendi. Merhaba da bu niye böyle konuşuyor? Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. Ağzına kürekle mi vurmuş? Ne dediğiniz anlamadım. Hayır bir şey demedim. Şey demedim hanımefendi yani. Hayvanınız da çok tatlıymış. Teşekkür ederiz. Ha va va. Hayvanını da alıştırmış ya. Neyse tamam, aşı yaptırmak için mi gelmişsiniz? Evet, aşı yaptırmak için geldik. Tamam, hayvanınızı da şunu nasıl bir çocuk kucakta vurmuş. Ne dediniz? Bir şey demedim, bir şey demedim. Bunun da alışacak böyle konuşmaya, ağzına kürekle vursun gelsin ya. Sen ağzına kürekle vurmuş ama. Koyuyorum köpeğimi. İlk önce yıkayın. Ha, yıkayacağım. Siz şuraya gidip Allah aşkına bekleyin lütfen. Tamamdır. Oh be, kurtuldum şundan. Ha va va va. Köpeği de kendine alıştırmasın yani. Aa. Gel bakalım köpekçik. Seni şöyle umarım nazik yani sabırlı birisindir. Yani sabırlı bir köpeksin. Oh. Okey, bu kadar yeter. Bu kadar yeter yeter yeter. Oldu oldu, tamam tamam oldu. Şimdi bunu şöyle silelim seni bir güzel sil sil sil. Adettendir yavrum, adettendir, adettendir, adetten. Şimdi senin kalp atışlarını dinleyelim. Güzel güzel atıyor ya, atıyor. Hiçbir sorun yok bunun maşallah. Maşallah. Şunu şöyle elime süreyim. Hah, tamam oldu. Şimdi ilk başta sakinleştirici ilaçtan vermeliyim. Gel bakalım.
Aferin. Şimdi iğneyi vuruyorum. Hazır mısın? Wow, wow, wow. Buraya vuracağım. Çat. Wow, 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 wow. Tamam ya. Dur köpekçik dur. Tamam oldu. Aa, şundan da göz şeyi için sürelim. Okey köpekçik. Yani bitti işlemin. Neyse köpeğimi almaya gideyim. Bitti mi? Bitti bitti. Yıkadım. Aşılarımı yaptım. Okey değil. Şöyle vereyim hayvanı size. Görüşürüz. Hadi oğlum. Gidiyoruz. Neyse kedimi aşı yaptırayım bari. Merhabalar hanımefendi. Merhabalar beyefendi, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ben kedime aşı yaptırmak istiyordum ama. Tamam, koyun kedinizi. İlk önce yıkamamı ister misiniz? Yok. Yıkanmadan hoşlanmaz çünkü. Tamam. Şöyle. Siz kapıda bekleyebilirsiniz. Tamam peki, ben beklerim. Şimdi kedicik, sakinleştirici ilacımızı verelim sana. Ye bakayım. Miau. Ye çocuğum. Miau. Yavrum yesene. Miau. Ya yavrum. Ye. Lan tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. Ha, yedireceğim ben ama artık. Aa bakayım yavrum, maşallah ağzın. He, çok güzel oldu maşallah maşallah. Çok güzel. Şimdi senin tertip olacaksın. Miyav miyav. Ya dur be, Allah Allah. Kalp atışlarını senin dinleyelim tatlı kedicik. He, tamam, normal atıyor kalp atışların, güzel. Ben bundan öğrendiysem. Okey. Şimdi gelelim o şeye. Bismillahirrahmanirrahim. Çıt. Miau. Tamam, sakin ol. Kulaklığına bakacağız. Okey. Kulağında da bir şey yok. Şimdi gelelim şu göz şeyine. Okey. Bu iğneden de hocam çat. Okey. Elimi şöyle. Arkadaşlar okey okey deyip duruyorum ya. Yakında okey takıntısı hocam. Bu ne? Bunu daha bakalım. Okey. Hazırsın. Neyse parayı ay hanım. Ödemeye gideyim de param düştü ya, Allah Allah. Böyle şöyle vereyim hanımefendi fiyatını. Hadi teşekkürler. Hadi gel kızım, gidiyoruz. Neyse buradan bir evcil hayvan sahipleneceğim. Sonra bir arkadaşım olacak. Aa, merhaba hanımefendi, ben evcil hayvan sahiplenecektim. Sahiplenebilir miyim? Allah'ım. Bana niye ya müşteriler normal değil ya Rabbim. Ağlayacağım ben şimdi ya. İyi misiniz? İyiyim hanımefendi, yürüyün gelin ben size göstereyim hayvanlarımızı. Tamamdır. Tamamdır. Tamam tamam tamamdır.
Neyse. Aa, şuradaki horozu istiyorum. Neyse tamam, vereyim hanımefendi. Ama ben ilk önce bunu şey yapacağım. Tamamdır. Bana çok güzel yakıştı. Gıt gıt gıdak. Tamam, veriyorum. Sakinleş. Siz orada Allah aşkına bekleyin. Tamamdır. Arkadaşlar. Ya niye her gelen müşteri burada ağzını kürekle vurulmuş gibi konuşuyor Allah aşkına ya. Yeter ama. Ben gerçekten isyan edeceğim ben. Neyse. Gel bakalım horozcuk. Seni bir yıkayalım. Şöyle tamam. Okey, yıkadık. İlk önce birinciyi vuralım. Ay dur bak şundan. Okey, temiz. Kalp atışlarını dinleyelim. Okey. Nereye koydum? Koydum şimdi. Çıt. Bağırma be, Allah Allah. Bunu vuralım. Çat. Kıt kıdak. Dur, saldırma bana. Aa, yani bir şey yaptık. Kulağına da bakalım. Düzgün mü? Düzgün düzgün. Maşallah maşallah, hiçbir şeyin yok senin. Elimi de şöyle yıkayayım. Okey. Şöyle içelim sonra. Okey, hazırsın. Gel bakalım. Efendim, hayvanı teşekkür ederim. Görüşürüz. Ha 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 ha. Ay neyse, geldim şu veterinere. Merhaba veteriner hanım. Allah'ım. Yine ağzına kürekle vurulmuş biri geldi ya. Vay, yeter artık. İyi misiniz? İyi misiniz veteriner hanım? Davay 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 başiba. Yeter. Rus geldi şimdi, Allah'ım yarabbim. İnşallah Rusça konuşmaz. Her şeyin beyefendi. Ne isterseniz hayvanınızı tedavi edeyim mi? Hemen tedavi edeyim mi? Neyse, ben kapıda bekliyorum. Davay davay başiba. Hayır, davay davay başiba demesin ya. Davay davay başiba. Ya hayvanı da öğretmiş ya. Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. Ne biçim müşteri bunlar ya. Hayvana da öğretilmiş şöyle şeyler. Böyle şeyler. Neyse, seni yıkamaya gerek yok bence. Gel bakalım. Kulaklığını kontrol edelim. Okey. Gel. <clears throat> Bakalım pislik var mı kulaklığında. Okey. Yok. Birinci yine pat. Vurdum. İkinci yine çat. Evet. Davay.
Yakında Davay şarkısı ne söyleyecekler ama hemen şöyle yıkalım. Okey, kalp atışları. Bak şey yapamadım. Oh tamam, okey. Güzel güzel. Göz şeyleri. Tamam. Ve al bakalım, hazırsın. İnşallah bir hafta gelmezsiniz. Efendim hayvanınız hazır. Çok teşekkür ederim. Davay davay başiba. Dinlenmeye başladım. Neyse. Hayvanınızı lütfen alın. Şöyle tamam alayım. Yani Türkçe mi konuşuyor o adam? Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. Neyse ben gidiyorum. Ay neyse ben de şuraları bir kontrol edeyim. Yok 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 yok. Bu ne lan? <sighs> Yok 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 yok, düşündüğüm şey olamaz. Victor Bey, Victor Bey. Aa, ne oldu Stella Hanım? Bunlar ne? Bunu da ben temizleyeceğim. Temizlemeyeceğim değil mi? Siz temizleyin çünkü benim işim var. Görüşürüz. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Neyse. Midem bunu bulanı temizleyeceğim artık, yapacak bir şey yok. Büyük kusacağım. Şunu attım. Bu ne be? Ay ay. Şuraları da bir sileyim ya. Ben birazcık dinleneyim bari. Bir soluklanayım. Aa, şunların mamalarını vermedim ya. Bunları her gün protein tozu vermemi söylemişler Ali Bey, yani Victor Bey. Neyse <laughs> vereceğim mecbur ben bunları şimdi şeylerini. Kedicik gel bakalım buraya teker teker. Miau miau. Tamam kedicik al bakalım. Miau. Ne güzel kedicik ki. Miau. O çok etli ve etli şey yani. Yarın bir gün şey, bir gün bu ilaçtan, bir gün yarın da biftek. Miau. Tövbe tövbe. Miau. Miau. Allah aşkına ben gideyim bakayım şu kedi şey yapmış mı? Aferin güzel kedişcik. Miau. Neyse. Oh, oh. Hayır. Hayır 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 hayır. Yine mi? Bir dakika. Olayı kimin yaptığını çözdüm. Güvenlik kameralarına bakacağım hemen.
Demek sen yaptın. <gasps> Köpekçik. Ha va va. Köpekçik. Ha va va. Köpekçik. Ha va va. Neyse ben temizlenmek burada. Gelemiyor. Ha va va. Dur be Esma, şımarma hemen. Hemen sinirliyim. Bunlar ne ya? Günde 100 kere tuvalet mi yapılır arkadaş? Ya şuralara basmayalım, atalım. Böyle. Bu ne? Ya Allah aşkına bakın bunu atmamışlar ya. Allah Allah. Ya şuralarda basmadan geçelim de. Bir şey alalım şuradan. Silelim şuraları. Okey. Umarım gelirler de bunu bir gün yani sahiplenirler bunu. Yani şu şeyi, şu köpeğe şey içirmem lazım şimdi. Gel bakalım. Ha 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 ha. Ay. Ha bakalım. Aferin köpekçik. Bunu da ben yiyeceğim. Ha, yat orada sen. Dinleneyim ben biraz ya, Allah Allah. Günde 100 kere hayvan mı gelinir? Allah'ım yarabbim. Cik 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 cik. Ne yapıyorsun? Cik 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 cik. Mat mat mat. Ha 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 ha. Miau miau miau. Ne oluyor?
Dum dum da da da.